Ya ben bile videolarımdan güç alıyorum. Yani moral oluyor yani. Bir destek alıyorum. Benim moralim düzeliyor. Siz de katılsanıza. Paylaşıyoruz işte. Güç alın Mehdi'nizden güç alın. İmanınızı tazeleyin. İman tazeleme videosu bile yaptık. <laughs> Hem de Türkçe orijinal. <laughs> Mehdi benim işte. Burada Mehdi burada. Muhammed'in adamı burada. Erdoğan Muhammed'in anlattığı Mehdi değil. Sorun orada zaten, onu anlatan olsa domuz. Beni anlatan Muhammed'dir. Aradaki farkı görün artık. O sizin sigaranızı çarpı on on bir pahalandırır. Ülkenizi satar. Ben ise geri al derim. Aradaki farkı gör. Gerçek Mehdi benim. Satan Mehdi ise o. <laughs> Satan Mehdi yani, anladın espriyi. <laughs> Şeytan Mehdi Erdoğan'dır. Ben e, gerçek Mehdi'yim. Evet. Erdoğan'ı terk edin. Amerika'nın helak olacağı an. E, onu bekleyin. Bu sene diyorlar kehanete göre. Amerika helak olduktan sonra, Ruslar da Avrupa'yı dümdüz ettikten sonra e, dünya daha güzel bir hale gelecek diye umuyoruz. Evet. Putin'e bol şans diyeyim ben. Evet. Ee, Mesih sandığım Mehdi benim Putin. Rav Rav Rasputin. Benim evet. Benim Mesih diye biliyorsun Mehdi'yim aslında. İslam ol, bana katıl. Cenneti de yakala. Ülkeni de kurtar şimdi. Birini falan. Müslüman da ol. Türkiye ile birleş. <clears throat> Lucifer orada. Yani Lucifer diye bilinen, Omen diye e, bilinen Mehdi. Burada Mesih sanılan Mehdi. Birçok isim, yani birçok kişi birçok isim de bekliyor. Anladın mı? <laughs> Putin. Bir dakikada bitirelim. <clears throat> Evet Putin. Rav Rav Rasputin. Sana kolay gelsin. Kapitalistler iyice azdı. Birkaç tokat lazım. Ee, füzeler rampadaymış. Hadi kolay gelsin. <laughs> Evet. <clears throat> Amerika dünyanın baş belasıdır. Ee, son Mehdi'yi öldürmüştür. Bedelini ödeyecektir. Rab e, helak edecek diye umuyoruz. Bu sene içinde. Üçte ikisi yanacakmış evet. Lucifer'cılar uyar yalnız. Güneye kaçsınlar, tamam mı? Olabildiğince ben hatırlatıyorum. Lucifer ben oluyorum evet. Mehdi. Lucifer aynı kişi. Şeytan falan değilim, yalan o. Güneye kaçsınlar, tamam mı? Hoşçakal.